Maketten konut satışında tüketici ödemeleri muhakkak güvence altına alınmalıdır. Aslında bu kanunla ve yönetmelikle emredici bir hüküm olarak getirilmiştir. Ancak son zamanlarda yaşanan sorunlara baktığımızda e, ne bürokrasinin, ne hükümetin, ne satıcıların, ne de tüketicilerin bundan haberdar olmadığını üzülerek görmekteyiz. Şöyle, kampanyalı satışlar hakkında yönetmeliğin sekizinci maddesinde der ki, satıcı tüketicinin toplam ödemelerini e, konutu teslim tarihine kadar sigorta ettirmek veya bunun karşılığında banka teminat mektubu vermek zorundadır. İşte satıcılar bu hususa uymadıkları için aslında bugün koskoca bir Esenyurt sorunu yaşanmaktadır ve diğer tüm e, Türkiye'de, tüm şehirlerde maketten konut satış mağdurlarının sayısı hızla artmaktadır. Aslında kanuna ve yönetmeliğe her ne kadar konulmuş olsa da tüketicinin toplam ödemelerinin sigorta yaptırılacağı hususu ne enteresandır ve ne ilginçtir ki Türkiye'de böyle bir sigorta kolu da yoktur. Yani satıcı istese dahi tüketicinin ödeyeceği toplam bedelleri, yani bina tamamlama sigortasını Türkiye'de yaptırma şansına sahip değildir. Bu durumda ne olacak? Bu durumda satıcı tüketiciye banka teminat mektubu verecektir. Banka teminat mektubu vermesini de muhakkak kamu kurumları ve bürokrasi satıcılar üzerine denetlemeli, denetime gitmeli, gerekli yaptırımı ve cezaları uygulayarak tüketicilere bunların verilmesini sağlamalıdır.